Onlara gelince tık yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına gelince hepsinin telefonlarını dinliyorlar. E sen ya masum adamın, vatandaşın telefonunu dinleyeceğine teröristin telefonunu dinlesene. Bak bakalım ne yapıyor diye sorsana. Patlama oldu, yirmi dört saat içinde failler yakalandı diyor. E yirmi dört saatin öncesine niye bakmıyorsun kardeşim? Bu adamlar arabalarla gelirken, bomba yerleştirirken sen neredeydin? Sen neredeydin? elli bir vatandaş hayatını kaybetti. İstihbarat nedir? Bilgiyi alırsın, değerlendirirsin, sonuca ulaşırsın ve onun eylem yapmasını engellersin. İstihbaratın amacı budur. Sen ne yapıyorsun? Gelsin, eylemini yapsın, bombasını patlatsın, insanlarımız ölsün, sonra bu gidip failleri yakalasın. Arabayı bulmuşlar. Ya zaten araba orada. Plakasını bulmuşlar. Zaten plakası orada. Şasisi orada zaten. Değerli arkadaşlarım,